iki bin yirmi dört yılında Bağ-Kur'lu bir milyon esnaf, prim indirimi sayesinde beş yıl erken emekli olacak. Bağ-Kur sigortalılarının emeklilik yaşını düşürmek için çalışmalar devam ediyor. Bağ-Kur sigortalılarının emeklilik yaşını düşürmek için çalışmalar devam ediyor. Bu kapsamda, küçük esnaflara yönelik olarak prim indirimi düzenlemesi hayata geçirilecek. Düzenleme ile Bağ-Kur'lu esnaflar, bin sekiz yüz gün daha az prim ödeyerek emekli olabilecek. Bu da yaklaşık bir milyon esnafın beş yıl erken emekli olmasına olanak sağlayacak. Düzenleme, on ve daha az çalışanı olan küçük esnaflar için geçerli olacak. Diğer erken emeklilik fırsatları: on yıl sigortalı olarak çalışanlar, yaştan emekli olabilir. Bazı meslek grupları, normal emeklilik yaşından önce emekli olma hakkı tanır. Kadınlar, doğum borçlanması yaparak emeklilik günlerini artırabilir. Askerlik borçlanması yapan erkekler, emekliliğini öne çekebilir. Memur ve emekli maaşlarına yapılacak zamlar için geri sayım başladı. Bizi takip edin. Google Play'den alın. Google News, Twitter. ETİKETLER: emeklilikte yaşa T A K I L A N L A R E Y T N E D I R M A N Ş E T Ö Z G Ü R E R D U R S U N E Y T S O N dakika. Önceki memur ve emekli maaşlarına yapılacak zamlar için geri sayım başladı. Funda Atay Advertisement. Son gelişmeler.